<clears throat> R bir ve R iki dirençleri ile oluşturulan devrelere bakalım. Şimdi burada R bir üç ohm, R iki altı ohm. İkisi seri bağlı olduğu için K L arası direnç direkt dokuz ohm olur. İkisinin toplamı kadar. Burada yine R bir üç ohm, R iki altı ohm. İkisi paralel bağlı oldukları için paralel devrelerde iki tane oldukları zaman ne yapıyoruz? R M N eşittir iki direncin çarpımı üç çarpı altı bölü ikisinin toplamı. Buradan da iki ohm çıkar. Bu ikisini oranladığımızda da dokuz bölü iki gelir. Paralel oldukları zaman ikili olarak alıp ikisinin çarpımı bölü ikisinin toplamı yapabiliriz. Şöyle dördüncü soruya bakalım. K L arasındaki eşdeğer direnci soruyor. Şimdi akım şuradan gelirse R'den geçer. Buraya geldiği zaman şu iki direnç kısa devre olur. Çünkü akım eğer buraya yönelirse yine başladığı yere dönmüş olacak. Yani değişen bir şey olmayacak. Onun için boşluğu tercih eder. Şuradan çıkar. Yani burada toplam eşdeğer direnç iki R olarak karşımıza çıkar. Akım boşluğu tercih etmez. Pardon, özür dilerim. Boşluk varken direnci tercih etmez. Mesela şuradan yönelmiş olsaydı gelip çıktığı zaman yine aynı tele ulaşmış olacak. Yani aynı akım hattına ulaşmış olacaktı. O yüzden kısa devre olur. Burası iki R olarak karşımıza çıkar. R iki R, üç R dirençleriyle şekildeki devre parçaları oluşturuluyor. Devre parçalarının eşdeğer dirençleri sırasıyla bakın K L arasına bakalım. Burası beş R. Burası da R. Gerekli hesaplamayı yaparsak ikisi paralel olduğu için R çarpı beş R bölü altı R'den beş bölü altı R çıkar. Buraya baktığımız zaman R ve dört R ikisi paralel. Yine hesap yaptığımızda iki R çarpı dört R bölü altı R'den, yani üstteki dirençle alttaki dirençlerin çarpımı, burada toplam dört R'lik direnç var. İkisinin çarpımı bölü ikisinin toplamından dört R bölü üç çıkar. Bunları da oranladığımız takdirde beş bölü altı bölü dört bölü üç, bu da eşittir on beş bölü yirmi dört olur. Bu da beş bölü sekiz yapar. Yani cevap beş bölü sekizdir. Bu tarafa gelelim. üç ve altı burada paraleldir. Paralel oldukları çok belli. Yani şurada eşdeğer direnç direkt üç çarpı altı bölü üç artı altıdan iki ohm olarak karşımıza çıkar. Akım buradan geçtikten sonra iki, devamında iki, toplam dört ohm olarak çıkar.
Şekildeki devre parçasında K L noktaları arasındaki eşdeğer direnç yedi ohm'dur. Şimdi şurası üç ohm olduğuna göre bu bölgenin direncinin dört ohm olması gerekiyor. Çünkü devam eden akımda bu, bu bölge dört ohm olursa burası da üç ohm, toplam yedi ohm çıkar. Buranın dört ohm olması için iki tane paralel hat var. Şimdi yukarıda x artı ikiye k dersek ya da direkt x artı iki olarak kullanalım. Nasıl buluyorduk paralel dirençleri? bir bölü R eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki. Alt tarafta şimdi bir bölü dördü bulabilmek için alt tarafta bir bölü altı, üst tarafta bir bölü x artı iki. Gereken işlemleri yaparsak iki bölü yirmi dört eşittir bir bölü x artı ikiye. Buradan da x eşittir on ohm olarak karşımıza çıkacaktır. Yani altıya on iki olursa bileşke dört yapar. Kontrol etmek için altı çarpı on iki bölü on sekiz, yani ikisinin çarpımı bölü ikisinin toplamı. Yine buradan dört ohm geldiğini göreceksiniz. sekize bakalım. sekizde de akım şimdi K'dan geldi. Öndeki seçenekleri değerlendirelim. Ya dörtten gider. Üst tarafta bir dörtlük. Ya on ikiden gider. Ya da alt taraftaki dörtten gider. Şimdi alt taraftaki dörtten giderse direkt çıkışa bağlanır. O yüzden burayı böyle çıkışa bağlayalım. Şu dört ile on ikiden giderse bir yerde birleşiyor. Birleştikten sonra dokuzdan geçip çıkar. Yani böyle baktığımız zaman dört ile on iki paralel oldu. dört çarpı on iki bölü on altıdan üç ohm yapar. Direncimiz şu hale geldi. üç ohm. Devamında dokuz ohm. Aşağı baktığımızda dört ohm. Üst tarafta da on ikiyi bulduk. Yani on ikiye dört. Burada da eşdeğer direnç on iki çarpı dört bölü on altıdan üç ohm olarak karşımıza çıkar. İkinci soruyla devam edelim buradaki. Şimdi burada üç ile altı paralel. Paralel oldukları için eşdeğer direnç iki ohm yapar. İkisinin çarpımı bölü ikisinin toplamından. üç çarpı altı bölü üç artı altı iki ohm. iki ile iki şöyle gördüğünüz gibi şurası. Burada eşdeğer direnç iki ohm oluyor. Toplam dört ohm yukarıda direnç var. Aşağıda da on iki ohm paralel var. Şuranın şuna paralel olduğu çok belli. dört ile on iki paralel olduğu zaman dört çarpı on iki bölü on altıdan üç ohm olarak karşımıza çıkıyor.
Şekildeki devre parçasında K L uçları arasındaki eşdeğer direnç dört ohm'dur. Burada dört ohmluk eşdeğer direnci yakalamamız için üst tarafta R iki artı dört var. altıya paralel. Ne yapacağız burada? bir bölü altı artı bir bölü R iki artı dört, yani normal standart eşdeğer direnç işlemimizi yapalım. Eşittir bir bölü dörde. Yani bir bölü R eş eşittir bir bölü altı artı bir bölü R iki artı dört. bir bölü altıyı karşı tarafa atarsak iki bölü yirmi dört eşittir bir bölü R iki artı dörde. Buradan da bir bölü on iki çıktı. bir bölü on iki eşittir bir bölü R iki artı dört. R iki buradan sekiz ohm olmak zorunda. Burada üst tarafın on iki olması gerektiğini bir süre sonra tecrübelerinizle de anlayabilirsiniz. on iki ile altı paralel olduğunda eşdeğer direnç dört oluyor. O yüzden yukarı tarafın on iki olması lazım. Dolayısıyla R ikiye kalan sekiz ohm. Bu soruya gelelim. Evet, K'dan çıkan akım geldi. Boşluğu bulur ve gider. Yani şu iki dirençten akım geçmez, kısa devre olur. Dolayısıyla burası direkt R olur. M'den çıkan akım şöyle ikiye dağılır. Çünkü karşıda bu yolda dirençli yol, bu yolda dirençli yol, ikisinden eşit miktarda akım geçer. Ve şöyle gelip birleşirler. Burada birleştikten sonra şuradan çıkış yapar. Yani burası R'dir, burası R'dir, burası R'dir. Yani akım şöyle hareket ediyor. Önce iki tane R var paralel. Akım için iki yol var. Sonra birleşip tek R'den çıkış yapıyorlar. Şu ikisi paralel olduğu için eşdeğer direnç R bölü iki olur. İki tane eşit direnç ikiye bölüyoruz direkt. Devamında da R'lik seri var. üç R bölü iki yapar. Yani bir taraf R K L R yapar. R M N de üç R bölü iki yapar. Oranladığımız zaman cevap iki bölü üç çıkar. Gelen bu devreye. <clears throat> Bu devre zor görünüyor. Ama şöyle analiz edelim. Bakın burada akım geldi. Önde iki seçenek var. Ya R'den gider, şu R'den ya da alttaki R'den gider. Alttaki R'den gidince direkt çıkışı bulur. O yüzden bunu direkt çıkışa bağlayalım. Üstteki R'den gidince neler yapacağına bakalım akımın. Şimdi akım burada iki yola ayrılabilir. Önünde iki tane R var. Ondan sonra geldi. Akım şurada birleşti.
Tek oldu yine. Buradan itibaren de yine önünde iki seçenek var. Ya şu R'den çıkışa gider ya da bu R'den çıkışa gider. Dolayısıyla iki R paralel olur. Yani şöyle bir devremiz var. Anlamakta güçlük çekerseniz bir daha göstereyim. Akım şöyle R'den geçti. Ya şu R'den geçip çıkışa gider. Şurada gördüğünüz gibi. Ya da bu R'den geçtikten sonra şurası. Şu tek R'den geçtikten sonra geldi. Buradan önünde iki seçenek var. Şu R'lerden geçer. Ve buradan itibaren de ya şu R'den geçer ya da bu R'den geçer, çıkışa gider. Bu sayede anlamış oluyoruz ki şuradaki dirençler paralel. Yani şu iki R önce şurada, devamında da şu iki R. Peki burada eşdeğer direnç R bölü iki yapar. Burada eşdeğer direnç R bölü iki yapar. Üst taraftaki toplam direnç iki R yapar. Altta da bir R var. O zaman üstteki toplam iki R ile alttaki R paralel olduğu için iki R çarpı R bölü ikiden cevap direkt, pardon, burada ufak bir hata yaptık. İkisinin çarpımı bölü ikisinin toplamı. Bu da iki R bölü üç yapar. Şimdi R eşittir üç ohm olduğu için burada eşdeğer direnç iki ohm olarak karşımıza çıkar. Yine karmaşık bir devre. Bunu da şöyle çözebiliriz. Bakın şurada iki ile dört var seri. Bunu bir tek altılık olarak birleştirelim. Sonra bir tane şöyle çapraz altılık var. Ondan sonra bir tane iki ohm var. Sonra şurada bir ikilik var. Devamında dört ile dört seri. Onu da birleştirelim, sekiz yapalım. Sonra bir tane de çapraz sekizlik var. Şimdi burada akımı izleyelim. Akım buradan geldi. Ya altıdan geçip çıkışa gidecek. Ya şu altıdan geçecek. Orada çıkışa bağlı.
Ya şu ikilikten geçecek. Bu da çıkışa bağlı. Ya aşağıdaki ikiliye yönelecek. Aşağıdaki ikiliye yöneldikten sonra karşısına iki tane sekiz çıkar alternatif olarak. Ve bunlar da birleşip çıkışa giderler. Devre bu hale geldi. Şimdi burada iki tane sekizlik, şu sekizler bileşke dört ohm yapar. İkisi eşit olduğu için direkt ikiye bölebiliriz. Şimdi şu dört ohmla iki ohm seri oldu. O yüzden şu alt kol direkt altı ohm olur toplam. Direkt altı ohm yaptı alt kol. Ve geldiğimiz noktada şöyle bakarsak üç tane paralel olarak altılık var. Bir tane iki var. Sonra bir tane daha paralel altılık var. Bakın üç tane paralel altıyı birleştirebiliriz. altı ohm bölü üçten üçe eşit olduğu için direkt üçe bölüyoruz. iki ohm yapar. Şimdi iki ohm paralel oldu. Bir de şöyle bir tane iki ohm daha var paralel. Bu ikisinin bileşkesi de bir ohm yapar. İkisi paralel olduğu için ve eşit oldukları için direkt ikiye bölüyoruz direnç sayısına. Bileşke bir ohm yaptı. Birkaç soru daha çözelim. Evet, burada altı ile altı seri direkt on iki ohm topluyoruz direkt. dört ile on iki paralel dört çarpı on iki bölü on altıdan yani ikisinin çarpımı bölü ikisinin toplamı direkt üç ohm çıkar. Ve devam eden süreçte iki artı üç toplam beş ohm yapar bileşke. Buraya geldik. K L arasında eşdeğer direnç on iki ohm. on iki ohm şey pardon burada seri oldukları için direkt on ikidir. Bir tane paralel yol var on iki ohm. Bir tane de şöyle aşağıda paralel yol var. Bu da altı ohm. Şimdi şu iki on ikiliyi birleştirirsek iki on ikilik seri olduğu için direkt altı ohm diyebiliriz. Direnç sayısına bölüyoruz. Paralel oldukları için ve eşitler. Direkt ikiye bölebiliriz. altı ohm. Bir de aşağıda başka bir altılık vardı. Şu iki altılığın bileşkesi yine üç ohm yapar. Direkt direnç sayısına bölebiliriz. K L noktaları arasındaki eşdeğer direnç. Şimdi akım ya üçten geçer. üçten geçtikten sonra buraya geldi. Ya da şöyle gelir. Başka bir üçlükten geçip çıkışa gider. Ya da şu altılıktan yukarı ulaşır. Bakın bu üç ohm'u çıkışa bağladık. Şimdi bir daha temizleyip yapayım. Daha net anlaşılsın. Akım K'dan geldi. Önde ya bir üçlük seçeneği var. Ya aşağıdaki yoldan gelir. Önünde üç ohm var, altı ohm var. üç ohm direkt çıkışa götürüyor. altı ohm tekrar yukarıya bağlıyor. Sonra buradan gelen akımla şuradan gelen akım birleşti. Devamında bir dört ohm var, çıkış var. Devre bu hali aldı. Şimdi burada üç ile altının bileşkesi iki ohm yapar. Sonra dört ohm var. Sonra üç ohm var. Peki burada iki ile dördün toplamı altı ohm yapar. Bir altılık var paralel, bir de üçlük var. O da altı çarpı üç bölü altı artı üçten iki ohm yapar. Yani bileşke eşdeğer direnç iki ohm yaptı. Burada kafanıza takılabilecek bir şey var. O da şu.
Şimdi diyebilirsiniz ki işte akım neden buradan gelip altıdan yukarı çıkıyor da üçten geçtikten sonra aşağı inmiyor? üçten geçtikten sonra aşağı inmemesinin sebebi şu. Bakın bir telde arada hiçbir devre elemanı yoksa, yani direnç ya da üreteç, o noktalar eşit noktalardır. Şimdi akım buradan gitse zaten şu telin üstünden gelmiş. Bir daha yukarıdan aşağı inmez. Yani başladığı tele geri dönmez. Eğer arada direnç ya da üreteç yoksa, yani potansiyel değişmemişse, potansiyel nasıl değişir? Direnç ve üreteçle değişir. Yani şu noktanın potansiyeline buraya K noktası derseniz burası da K noktasıdır. Potansiyeller eşittir. Bu telin her noktası aynıdır. O yüzden akım üçten geçip tekrar altıdan aşağı dönmez. Direkt dörde yönelir. Yani çıkışa doğru gider. Dolayısıyla akım şöyle dağılır. Şöyle gelir. altı ve üçe ayrılır. Bir de üstten gider direkt üçten. altı ve üçten gelen yukarıda birleşir. Birleştikten sonra hep beraber dörtten çıkarlar. üçten giden de direkt çıkışa gider. Yani şöyle gördüğünüz gibi üç ile altıdan giden birleşiyor. Sonra dörtten geçip çıkıyorlar. üçten giden de direkt çıkışa gidiyor. Şu devreye gelelim. onuncu soru. Şimdi onuncu soruda sekiz ohm ve sekiz ohm paraleldir. Eşdeğer direnç dört ohm yapar. Burada altı ile üç paraleldir. Direkt iki ohm yapar. dört ile iki seri olurlar. Peş peşe gidiyorlar. Yani yukarıda altı ohmluk bir direnç meydana gelir. Alt kolda da sekiz ile dört peş peşe on iki ohmluk bir direnç oluştururlar. Ve bu ikisi paralel olduğu için altı çarpı on iki bölü altı artı on ikiden dört ohmluk eşdeğer direnç elde etmiş oluruz. Buraya gelelim. K L noktalar arasındaki eşdeğer direnç. Şimdi akım K'dan geldi. Ya yukarı çıkar altıdan geçer. Şu altılık. Ya sekizden geçer. sekiz ve altıdan geçenler birleşiyor. Çünkü bakın burası aynı tel. Birleştiler. Aşağıdan giden de ya sekizden geçip birleşir. Çünkü şu da aynı tel. Bakın bu telin her tarafı aynı. Ya da on ikiden geçip birleşir. Demek ki bu dördü oldu paralel.
Sonra birleşen bu akım şurada birleşti. Burada birleşen akım ya altıdan ya da şu altıdan iki kola ayrılıp çıkar. Bir daha gösteriyorum. Akım altıdan geçti, şu tele geldi. sekizden geçti, bu tele geldi. sekizden geçti, bu tele geldi. on ikiden geçti, bu tele geldi. Yani dört akım aynı yere ulaştı. Aynı yerde toplandıktan sonra ya altıdan çıkışa gider ya da altıdan çıkışa gider. Yani şu iki altı paralel oluyor. Bir de altıdan geçen aynı yere geliyor. sekizden geçen aynı yere geliyor. sekizden geçen aynı yer. on ikiden geçen aynı yere geldi. Şimdi bunları birleştirelim. Bu iki sekiz paralel olduğu için sekiz bölü ikiden iki tane eşit direnç olduğumu direkt ikiye bölüyoruz herhangi bir tanesini. dört ohmluk eşdeğer direncimiz var. Yani iki sekizi birleştirdik. dört yaptık. Yukarıda altı var. Aşağıda paralel olarak aşağıda paralel olarak on iki var. on iki dört altı paralel oldu. Burada da bu kez dört ile altıyı birleştirelim. dört çarpı on iki bölü on altıdan üç ohm. Yani şunları kaldırıp bir tane yerlerine üç ohmluk direnç koyabiliriz altıya paralel olacak şekilde. Burada da en son üç ile altıyı birleştiriyoruz. üç çarpı altı bölü üç artı altıdan, yani ikisinin çarpımı bölü ikisinin toplamından iki ohm. Yani şu dördünü kaldırıp yerine iki ohmluk bir direnç ekleyebiliriz. Burada da iki tane altılık var, eşit oldukları için direkt eşdeğer direnç üç ohm yapar, ikiye bölüyoruz. iki ohm artı üç ohm toplam beş ohmluk eşdeğer direnç meydana gelir K L arasında. Bu video için son sorumuz olsun. Evet arkadaşlar, K'dan geçen akım şuradan gider. Boşluğu yakaladı. Şimdi dörde ya da altıya yönelse ya da on ikiye yönelse geri döneceği zaman L'ye gitmek için başladığı tele geri dönmek zorunda kalacak. Ve akım için böyle bir şey mümkün değil. Akım başladığı tele geri dönmez. Dolayısıyla burada kısa devre var. Yani dört, altı, on ikinin hiçbiri çalışmaz. Şu teldeki akım da ya altıdan geçip çıkışa gider ya da üçten geçip çıkışa gider. İkisi paralel oluyor. Paralel yol oluşturuyorlar. Alternatif yol oluşturuyorlar birbirlerine. Dolayısıyla burada eşdeğer direnç altı çarpı üç bölü altı artı üçten iki ohm yapar. Bu video için son idi.